Tam on yedi ay süren esaretin ardından artık doğuyorsun. Nihayet. Doğduğunda iki buçuk metre boyunda yüz seksen kilo civarında bir hayvansın. Hem mecazi hem gerçek. Doğar doğmaz kafan karışık bir şekilde annene bakıyorsun. Bu iri yarı devasa varlık seni sürükleye sürükleye suyun yüzeyine çıkarıyor ve ilk nefesini aldırıyor. Akciğerlerine oksijen girdiği anda kendine geliyorsun, gözün açılıyor. Kendine geldiğinde kafandaki ilk sorular: neden bu kadar üşüyorum, bunlar kim ve neredeyim lan ben? Sorularına cevap vereyim. Şu an Antarktika'nın yaman sularında bir yerdesin. Bu sular epey soğuk ama bir memeli olduğundan dolayı endotermi dediğimiz bir yeteneğe sahipsin. Bu yetenek kuşlarda da vardır. Özetle vücut sıcaklığını dengede tutabiliyorsun. Dolayısıyla dünyanın her yerinde yaşayabiliyorsun. Ama genelde fok balığı gibi doyurucu ve yavaş türler buralarda yaşadığı için sizinkiler burayı seviyor. Sizinkiler derken bunlar kim diye sormuştun ya.